Dört büyük meleklerden İsrafil'in görevi nedir?
Görevi nedir? Can almaktır.
Azrail olmasın o abla. Dört büyük meleklerden İsrafil'in görevi nedir? Sağ ol abi. Dört büyük meleklerden İsrafil'in görevi nedir?
Kabre girdiği zaman sorgu soruyorlar. E onların görevi o. Evet.
Ne soruyorlar?
Ya ne yaptıysan onu soruyorlar. Allah Allah. Dinin kim, imanın kim, bilmem ne. Soruyorlar yani.
İyiyse iyi, kötüyse kötü.
Evet.
Dört büyük meleklerden İsrafil'in görevi nedir?
Şimdi şey demedim. Hatırlayamadım.
C. Azrail'i biliyor muyuz?
Silo sen <laughs> biliyorsun.
Azrail'de mi? Evet. Azrail'de mi bilmiyoruz ablam? Beklemiyor muyuz Azrail'i?
Ya işte diyorum ya ben.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Dört.
Sura üfürmekle görevli meleğimiz. Kıyamet kopacağı zaman evet.
Peki Mikail ve Cebrail'i biliyor muyuz?
Mikail hava olaylarıyla ilgileniyor. Cebrail de vahiy meleği. Onun görevi bitmiş tabii. Evet.
Şimdi
<laughs>